Çok mu e, ulaşılamaz bir karakter yoksa?
Yo, çok tatlı aslında ama her şeyi böyle yazıyor, çiziyor, öyle geliyor.
Hı.
İşte o aradaki çizgiyi çok koruyor. Hem gizemli hem komik. <laughs> Tamam, yine Bihter abla. Yine Alp. <laughs> Yine Bihter abla. Yine ben.
Her şeyi öğrenir misin peki setteki?
Her şeyi böyle... Ya bana söylesenize.
<laughs>
<laughs>
Herkese merhabalar. Bugün e, Eylül Ersöz'e Yürek Çıkmazı setinin enlerini soracağız. E, Eylül, hemen başlıyorum hazırsan.
Tamam, hazırım.
Setin en çalışkanı kim?
Bihter abla.
Neden? Çok mu böyle senaryo?
Her şeyi böyle yazıyor, çiziyor, öyle geliyor.
<laughs> Harika. En komiği?
En komiği Alp olabilir ya. Komik o bayağı.
En gizemlisi?
En gizemlisi yine Alp.
<laughs> Çok mu e, ulaşılamaz bir karakter yoksa?
<laughs> Yo, çok tatlı aslında ama işte o aradaki çizgiyi çok koruyor.
Hı.
Hem gizemli hem komik.
<laughs> Harika. En pimpiri?
<laughs> Yok ya bizde pimpirik. Herkes aynı.
En düşüncelisi?
En düşüncelisi.
Düşünceli derken hani oturup düşünmek değil de hani başkalarını böyle düşünceliliğiyle saran birini soruyorum.
Evet. Tamam, yine Bihter abla.
Onda bir anaç tavır da var anladığım kadarıyla.
Var var.
En agresifi?
<laughs> Bilmiyorum, kimse herkesin Mesut abi olsun.
<laughs>
<laughs> O çok tatlı ama.
En mutlusu?
En mutlusu. Hepimiz çok mutluyuz vallahi ya.
Harika. En sevimlisi?
Sevimlisi. Alp, küçük Alp.
Küçük abi.
Akar olan.
<laughs> En anacı?
Çok tatlı o. E, Bihter abla.
Bihter abla. En iştahlısı?
Ben. <laughs>
<laughs> Hiç belli olmuyor ama.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok mu yiyorsun?
Yani yememeye çalışıyorum ama bulursam yerim.
<laughs> En babacanı?
En hocanı. E, yönetmenimiz Serdar Hoca.
En kibarı?
En kibarı. Yine yönetmenimiz olsun.
En işini bileni?
O büyük oyuncularımız var yani. Onları söyleyeyim o zaman. Ayça abla, Mesut abi.
En gamsızı?
Gamsızı. Hmm. Yok ya, gamsız.
Yok. En göze batanı ama iyi anlamda. Yani biz sete ziyarete gelsek, e, enerjisiyle, işte davranışlarıyla kim ilk gözümüze batar?
Hepimiz batarız herhalde de.
<laughs>
<laughs>
Peki.
İrem diyeyim ona da. İrem de çok tatlı.
İrem. En sessizi desem?
Yok, sessiz yok bizde.
Senin için en muhabbetine doyum olmayanı.
Bihter abla.
Bihter abla. En entelektüeli?
Yine Bihter abla.
En sinirlisi?
Yok ya.
En bakımlısı?
Ben. <laughs>
<laughs> Ve son olarak en meraklısı.
Yine ben. Ben çok meraklıyım, evet.
Öyle mi? <laughs> Her şeyi öğrenir misin peki setteki?
Her şeyi böyle... Ya bana söylesenize. <laughs>
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.